Ee, bayramın üçüncü günü bugün, Ramazan bayramının üçüncü günü. Herkesin Ramazan bayramı kutluyorum. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah nice e, Ramazanlara kavuşturmayı nasip etsin arkadaşlar. E, Ramazan e, bayramından önce biliyorsunuz İsrail, e, İran, şey, Suriye'deki İran konsolosluğunu resmen yok etmişti. İçindeki komutanlarıyla birlikte öldürmüştü. E, sonrasında biliyorsunuz hani İran'da misleme yapacağını söylemişti. İşte bugün uyanıyoruz ki Amerika diyor ki kırk sekiz saat içinde İran İsrail'e saldıracak diyor. Bu hani bir fiil saldırı olarak söylüyor. E, yani İsrail'in dışarıdaki konsolosluklarına değil, bir fiil olarak saldıracağını söylüyor. Bakalım ne olacak? Bu durumda ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ee, kötü durumdan beslenen, kaostan beslenen altın, gümüş, ondan sonra e, dolar uçmuş oluyor. Ee, bununla ilgili kendi fikirlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ne olacak, ne olmayacak? Ee, öncelikli olarak biraz videolarımı bundan sonra biraz daha hızlı anlatacağım arkadaşlar. Ee, daha kısa sürede bitmesini istiyorum. Ee, öncelikli olarak e, ons altın üzerinden gittiğimizde e, ons altının hani olay olduğunda biliyorsunuz iki bin e, dolar olarak iki bin iki yüzün altındaydı. Ondan sonra ne olmuş oldu? Sürekli artı arta gitti. Artık e, altmış derece açıyı bıraktı. seksen derece, yakında da doksan derece geldiğinde zaten işlem gerçekleşmiş olacak diye düşünüyoruz. O aşamada muhtemelen iki bin yedi yüz doların üstü gözüküyor. Ons altında iki bin yedi yüz dolar ve üstünde e, bir şeyler olacağı gözüküyor. Bir şeyler patlayacak gözüküyor. E, o aşamada ne olur ne olmaz bilmiyoruz. E, ama e, hani en azından buradan düşse bile artık ons altın arkadaşlar iki bin iki yüz doların üstüne artık tutulmuş gözüküyor. Yani şuralar falan artık e, önceki çizdiğimiz bant genişliği iki bin altı işte iki bin seksen falan demiştik ama artık oraları geçmiş oldu. Çünkü buralarda artık işlenmiş oldu ve e, merkez bankaları da buralarda altın almış oldu ve bunların e, yukarı çıkması için sağ gerekli e, işlemler yapacaklardır. iki bin dört yüz dolar gibi bir civarda şu an iki bin dört yüz dolar gördüğüne göre bu yukarı doğru ivmelenecek ve e, yani bin sekiz yüz dolardan iki bin dört yüze altı yüz dolar arttıysa en az altı yüz dolar daha artarak iki bin, üç bin doları görmesi bekleniyor. Zaten Amerikan Bankası da açıklama yaptı üç bin dolar diye. E, bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. E, sonrasında aynı parite durumda olan gümüşe bakalım. E, gümüş ne durumda? Gümüş de aynı yerden kaostan besleniyor biliyorsunuz. E, gümüş de aynı kaostan beslendiği için e, e, burada olay olmuştu. Olay olduktan sonra ne yapmış oldu? Hızlıca e, daha da seksen derece bir açıyla, daha yaklaşık doksan derece açıyla yukarı doğru fırlayıp gidiyor. Bu durumda da otuz derecenin otuz e, doların üstüne fırlayacak gözüküyor. Burada da e, dediğimiz gibi artık e, yirmi yediye e, aşağı düşmeyecek gibi gözüküyor. Artık e, tamamen yukarı doğru fırlamış durumda. Bu da tabii ki acizane kendi fikirlerim. E, öyle gözüküyor.
E, sonrasında altın gümüşü'den bahsettik. E, coin piyasası ile ilgili de kendi fikirlerim arkadaşlar. Coin piyasası da biliyorsunuz e, muallakta olan durumları sevmez. E, nereye gideceği belli olmadığı için hani e, kaostan beslenmez arkadaşlar. Kaostan beslenmediği için e, nedir? Ne olacak? Aşağı doğru gitmek zorunda ya da duracaktır. B T C U S D. Daha önceki yaptığım grafikte de bunları işte elli dört bin, kırk sekiz bin e, civarı falan diye düşünmüştük. E, bunları gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şuradan görüyorsunuz. Daha önce çizdiğimiz grafikleri yapmış gözüküyor. Gördüğünüz gibi şunları şunları sağlamış. Buraya kadar gelmiş. Şimdi e, yaralanma sürecinde e, tam savaşla denk gelmiş olduğu için belki de savaş öyle mi denk getirdiler? Bilemiyorum. Yaralanma sürecinde Bitcoin'in dört katına çıkıp da iki yüz kırk bin dolar seviyesine çıkmaması için mi İran'la İsrail karşı karşıya getirdiler? Bunu da bilemiyorum. Çünkü e, gerçekten paraların oraya akması da tehlikeli, büyük bir tehlike demektir. Ki, yani çünkü yukarıdan alanların elinde bırakacaklar bu Bitcoin'i çünkü. Eline verdikleri zaman da Bitcoin'i orada arkadaşlar e, kaç yıl bekleyecekler bilemiyoruz. En az üç yıl beklemesi gerekiyor elinde duranın. Bu nedenle bilinmiyor. Belki de e, daha fazla Amerikan vatandaşının ya da daha fazla e, kendi vatandaşlarının yukarıdan Bitcoin almasını istemedikleri için de olabilir. Bilemiyoruz. Bu durumda Bitcoin e, yaralama sürecinde maalesef aşağı doğru ya da buralarda sürükleyecek ya da birkaç gün, bir hafta ya da üç hafta e, bezdirme hareketi yapıp hangi tarafta çok işlem açıldıysa onun tersi tarafında işlem yaparak patlatması gerekiyor. Şimdi herkes yukarı doğru al diye yaptıysa arkadaşlar, bunlar yukarı doğru al diye patla dedikleri için onları stop out yapması için aşağı doğru gelmesi gerekiyor. Burada gerekiyorsa yirmi yedi bin bile e, gelebilir, bilemiyorsunuz. Çünkü yukarıdaki alım gücüne bağlı, yukarıdakileri patlatma seviyelerine bağlı olarak onları patlatması gerekiyor. E, coin olarak e, bunlar arkadaşlar. E, sonrasında borsamız borsamız ne olacak diye düşünürsek e, biliyorsunuz borsamız e, bayağı bir sınırlarda dolaşıyor. E, sınırlarda dolaşırken de e, ne yapacağını bilemiyorsunuz. E, kendi fikirlerimi söylüyorum. E, Bitcoin olarak, şey e, borsa olarak. Borsamız e, maalesef bu savaş ortamında e, büyük bir satış yiyecek. E, ona göre nereye gideceğini artık göreceğiz arkadaşlar maalesef. E, kesinlikle yukarı doğru gidemeyecek gözüküyor. Benim kendi acizane fikirlerim. E, kaos, kaotik durumdan beslenen biliyorsunuz Brent Petrol var. E, Brent Petrol ne yapıyor ona bir bakalım. E, bu kaostan, savaş durumundan beslenen e, bir yapısı var biliyorsunuz. Günlük grafik açtığımızda günlük grafikte arkadaşlar e, E, daha önceki tepe olan e, doksan beş bine doğru yaklaşmış durumda. E, mücadele başladığında, İran İsrail mücadelesi başladığında muhtemelen doksan altı doksan sekiz. E, bu durumda e, şeyi açmak gerekiyor arkadaşlar. Haftalık grafiği açmak gerekiyor. Haftalık grafiği açtığımızda da bir önceki tepe olan yüz otuz bir hedefleyecektir. E, Brent petrol yüz otuz yüz kırk e, doları görecek gözüküyor bu durumda. Eğer bir anlaşma sağlanırsa e, yetmiş altı dolar, e, yetmiş beş dolar civarına da düşebilir. Ama e, kaotik durumda biraz e, oyalanarak insanların elinde dolar, şey, e, petrol bıraktırmak isteyeceklerdir. Onu da deyince hemen yapmayabilirler. Bu durumda emlak sektörü ne olacak diye düşünürsek, emlak sektörü arkadaşlar şu anda atıl durumda, e, ihtiyacı olanlar ev alabilir. Sadece ihtiyacı olanlar da ev değil. Yani emlak sektöründe e, kiracı olmak daha ideal duruyor şu anda. Çünkü iki yıl e, bir evde kalırsanız bayağı bir karınız yüzde yirmi gibi kar elde ediyorsunuz. Bu durumda mimarlar, mühendisler, inşaat mühendisleri ev almazlar e, kuralı devreye giriyor. Çünkü kira daha e, hafif, az maliyetli olmuş oluyor. Araba, araba ihtiyacı olanlar dediğim gibi ev, e, arabada e, ihtiyacı olan her zaman alması gerekiyor. Araba bir yatırım aracı olmaktan çoktan çıktı zaten. Ama korkutuyorlar işte, her ay on bin, işte şey on bin T L artırarak, zam yaparak e, araç fiyatları artıyormuş imajı sokuyorlar. E, ama biliyorsunuz e, iki bin, e, iki milyon üstünde de e, kredi olmadığı için zaten nakit çalışmış oluyor. Orada da alımlar durmuş oluyor. E, kesinlikle durmuş oluyor. Hani biliyorsunuz. E, dolar nereye gider? Biliyorsunuz dolar e, bu durumda e, yukarı doğru gider, artar, değerlenir. E, değerlendiği için de dolar şu anda e, değerlenmiş duruyor arkadaşlar. Doların değerlendirme ilgili de grafiğe bakacak olursak e, Euro e, U S D paritesine bakmanız gerekiyor. Euro bu paritede baktığınızda e, görüyorsunuz, daha önceki çizdiğimiz grafiği görüyorsunuz şurada. Oraya kadar gelmiş. Bak, şu grafiğe gelir demişiz. Gelmiş gördünüz arkadaşlar. Yani daha önceki çizimde bırakıyorum ki görün diye. Buraya gelmiş. Yani bunu tabii ki e, ben müneccim değilim ama e, yani e, yirmi yıldır bu işte uğraşmanın da bir avantajı var arkadaşlar. Nereye, neye gideceğini aşağı yukarı tahmin ediyorsunuz. Yani bu böyle geldiyse böyle gelecektir bu. Yani başka çaresi yok. Burada, şuralarda ya da şuraya gelecektir. Şöyle tekrar gidecektir. Şöyle gidecektir. Yani bu grafiği yapmak zorunda. Anlaşma sağlanıyor. Yukarı şey, dolar düşecek. Yani euro dolar paritesinde doların değerlendiği gözüküyor şu anda. Yani şu aşamayı görüyorsunuz. E, aşağı doğru fırlıyor. Aşağı doğru gidiyor. Aşağı doğru. Yani burada düşüş var. Yani şu tepeye geçemez artık. Yukarı geldiği zaman saat yer, saat yer, saat yer, saat yer. Gider aşağı doğru. Bu tepesi aşağı doğru. E, ne zaman e, düzelir? E, dolar ne zaman e, artışı durdurur? Arkadaşlar Kasım ayında seçim öncesi e, biliyorsunuz yüksek miktarda dolar satışı oldu, şey, piyasaya sürmesi gerekiyor. Merkez Bankası Fed'in. Bu aşamada dolar yukarı doğru çıkması gerekiyor. Bu durumda da Euro'nun değerlenmesi gerekiyor. Ee, onun için de yıl sonunu beklemek gerekiyor doların değerlenmesi için. Ee, şu anda dolar, şey pardon, Euro dolar paritesinde bu paritenin yukarı doğru gitmesinden bahsediyorum. Doların değer kaybetmesi e, şu an için Eylül, e, Ekim gibi gözüküyor. Diğer türlü dolar arkadaşlar hala aşağı doğru gidecektir. E, dolar bu sene e, sıfır yetmiş iki falan görecek diye tahmin ediyorum. Benim kendi acizane fikirlerim. E, dolar U S T aynı zaten aşağı yukarı. Euro'da biraz önceki grafikte gördüğünüz gibi e, grafik Euro'dan da e, şöyle bahsetmiş olalım. Genişleme şey e, faiz indirimi konusu biliyorsunuz. Buradaki asıl amaç burada doların değerlenmesi bir savaş etkisi, iki e, faiz indirimine geç başlayacak olması. Faiz indirimine bu sene bence faiz, Fed faizi indirimle daha önceki yani altı yedi ay önceki yaptığım e, yayınladığım videolarda da görüp bak görürsünüz arkadaşlar. Fed iki bin yirmi dört yılında iki ya da üçten fazla faiz indirimi yapamaz. Çünkü önünde seçim var. Kaldı ki Brent petrol şu anda zaten e, indirim yapacakları zaman Brent petrol yetmiş iki yetmiş üç dolardı. Şu anda doksan dolar. Bu Brent petrolün yukarı çıkması büyük bir yüzde, yüzde bir gibi bir enflasyon yapacak A B D e, ekonomisinde. Bu durumda e, enflasyonla faiz başa baş gelmiş olacak. iki bin yirmi dörtte benim acizane fikrim Amerika'da faiz indirim falan unutun arkadaşlar. Sonra da zaten seçim olduğu için genişlemeye gidecek. Ya bu durumda Amerika'da faiz artırımını unutun diyorum arkadaşlar. Bu acizane fikrim ama yıllardır görürüm ben, e, hani bu ne olacak ne olmayacak, Trump'ın başa geçtiği zamanları bilmem neleri de biliyorum. E, durum bu. Kendi fikirlerimi sizinle paylaşmış oldum arkadaşlar. E, videolarımı gönderdiğiniz ilgi, gösterdiğiniz ilgi ve alaka için teşekkür ederiz. Ee, bazı videolara gelen yorumları yayınlıyorum ama genel olarak yayınlamıyorum ama sizlerden de güzel yorumlar bekliyorum arkadaşlar. E, videolarımı beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.